Sevimli görünüşünün altında asi bir ruhu saklayan Kuromi'nin hikayesine hoş geldiniz. Bu küçük tavşanın My Melody'nin tam zıttı olarak nasıl Sanrio'nun en popüler karakterlerinden birine dönüştüğünü hiç merak ettiniz mi? iki bin beşte dünyaya tanıtılan Kuromi aslında My Melody'nin sınıf arkadaşıydı. Ama okuldaki yaramazlıkları yüzünden kara listeye alınınca kendi yolunu çizmeye karar verdi. Siyah ve mor renkleriyle, kafasındaki kuru kafa tokası ve asi tavırlarıyla herkesin dikkatini çekmeyi başardı. İlginç olan şey, başlangıçta kötü karakter olarak tasarlanan Kuromi'nin zamanla hayranların gözdesi haline gelmesi. Öyle ki, bugün Sanrio karakterleri arasında en çok sevilen figürlerden biri. Kuromi'nin bu başarısı, farklı olmanın ve kendine güvenmenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bu ilginç karakterin hikayesini beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.